Yerel seçime kaldı on sekiz gün. Bu on sekiz gün içerisinde liderler de adaylar da elbette ki yoğun ve sahadalar ve mitingdeler, halkla buluşma gerçekleştiriyorlar. Özgür Özel İzmir'den bazı mesajlar verdi. Ne diyor? Özellikle de acı reçeteden bahsetmesi dikkat çekici. Aslında hepimizin de merak ettiği mevzu ekonomi söz konusu olunca yerel seçimden sonra nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalacağız diye merak ediyoruz ve pembe bir tablo çizilmediğini de hepimiz bir şekilde görüyoruz sevgili izleyiciler, uzmanlar tarafından. Peki Özgür Özel, C H P Genel Başkanı ne diyor? Yerel seçimlerde iktidara sarı kart göstermelisiniz çağrısında bulunuyor. Partisinin Tire mitinginde de yine gündemindeki e, ekonomi alanında özellikle gündemine aldığı emeklilerdi.
otuz bir Mart'tan sonra eğer iktidar bir Nisan günü şunu görürse, emekliye on bin lira veriyorum, on bin lira sesi çıkmıyor. İşsizler var, gençler var, sesi çıkmıyor dersek dört yıl boyunca seçim yok, acı reçete geliyor, kemer sıkma geliyor ve kimsenin şüphesi olmasın,
Yerel seçim mesaisini İzmir'de sürdürdü. C H P lideri Özgür Özel Ödemiş'ten otuz bir Mart sonrası için uyardı. İktidara sarı kart göstermezseniz acı reçete geliyor dedi.
kimsenin şüphesi olmasın, bu memlekette kemeri beşli çete sıkmıyor. Acı reçeteyi holdingler, zengin müteahhitler içmiyor. Yine emekli, emekçi, çiftçi, köylü, hayvancı, esnaf bu zorluklarla karşı karşıya kalıyor. Enflasyondan, hayat pahalılığından şikayeti olan herkes bu hükümete bir sarı kart gösterirse, bir kırmızı ışık yakarsa, benim derdim boyumu aştı, hep zenginleri düşünmeyin derse o zaman bir ümit var.
Özel Tire'de de gündemine emeklileri aldı. C H P'nin yedinci Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu anmadan geçmedi.
İğneden ipliğe her şey iki kat zamlandı, ev kiraları üç kat arttı ama size yüzde otuz üç verdi. Bakın beş buçuk çeyrek altın AK Parti döneminde her ay kayıp. Ne alıyorsunuz bayramda? Bayram ikramiyesi. Sırası gelmişken hatırlayalım, bir selamlayalım, alkışlayalım. Kimin sayesinde alıyoruz bayram ikramiyesi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Allah ondan razı olsun.
Özel alım gücündeki düşüşü emeklinin bayram ikramiyesi üzerinden anlattı. Kıyma örneği verdi.
iki bin on sekizde bin lira verdiler, bin lira. Dedik ki o bin lira azdır, asgari ücret verilsin. O gün bin lira tam yirmi dört kilo dana kıyma alıyordu. Bugün üç bin lira veriyor. Kaç para alıyor? altı kilo dana kıyma alıyor. Arada on sekiz kilo kıyma farkı var.
Son dönemin en başat tartışmalarından biri İstanbul özelindeki yerel seçim yarışındaki en başat tartışma konularından biri kent lokantaları. Kent lokantalarına ilişkin Murat Kurum biliyorsunuz büyük bir proje gibi lanse edilmesi doğru değildir bunun diyerek tepki göstermiş. Ekrem İmamoğlu da ağız dolusu özür dileyeceksin diye sert bir şekilde karşılık vermişti. Peki ne oluyor kent lokantasında? Bir gidelim mi? Dün de takipçi de biliyorsunuz iftar Çapa'daki kent lokantasında nasıl karşılanmış onu bir ekrana getirmiştik ama genel anlamda çünkü insanlar kırk lira menü olunca özellikle iftar